Merhaba güzel öğrencilerim, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bildiğiniz gibi bundan önceki videolarımızda Türkçe dersinden, matematik dersinden onar soruluk denemeler çözmüştük. Bu videomuzda da hayat bilgisi dersinden on soruluk bir deneme hazırladım sizler için. Hazırsanız haydi başlayalım. Birinci sorumuz besin eşleştirme sorusu. Besinler verilmiş. Yukarıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakıyoruz. Havuç bitkisel besinler demiş. Doğru mu? Doğru. Havuç bitkisel besindir. A şıkkını eledim. iki. Süt. Bakıyoruz. Hayvansal besin demiş. Doğru mu? Doğru. Süt hayvansal besindir. Bunu da eledim. üç. Patates. Bakıyoruz. Bitkisel besin demiş. Doğru mu? Doğru. Patates bitkidir. Doğrudur. üçü de eledim. Bal. Bakıyoruz. Bitkisel besin demiş. Bal bitkisel besin değildir. Balı arı yapar. Arı da bir hayvandır. Bunun için hayvansal besindir bal. Bu yanlış eşleştirilmiş. Cevabımız dörttür. Yani D şıkkıdır. İkinci sorumuz, yukarıdaki gök cisimlerinin büyükten küçüğe sıralaması nasıl olur? Dünya, güneş, ay. Büyükten küçüğe sıralayacağız. En büyük hangisi? Dünya mı, güneş mi, ay mı? Evet, en büyük güneş. Yani iki. Buraya iki yazıyorum. Sonra hangisi büyük? Evet, dünya büyük. Bu da bir yazıyoruz. Sonra ay üç. Cevabımız iki, bir, üç olacak. Büyükten küçüğe sıraladık. iki, bir, üç. Şıklara bakıyoruz hangisi? Evet, cevabımız A şıkkıdır. iki, bir, üç. Bu kadar basit. Üçüncü sorumuz, tarihi bir yapıyı ziyaret etmek isteyen Sare aşağıdaki yerlerden hangisine gitmelidir? Peri bacaları, Ağrı Dağı, Düden Şelalesi, Ayasofya Müzesi. Tarihi bir yapıyı ziyaret etmek istiyormuş. Peri bacaları olur mu? Olmaz. Çünkü peri bacaları doğal güzelliklerimizdendir. Bunu eledim. B şıkkında Ağrı Dağı demiş. Ağrı Dağı yine doğal güzelliklerimizdendir. Dağdır zaten. Bunu da eledik. Düden Şelalesi, bu da şelale zaten. Bu da doğal güzelliktir. D şıkkında Ayasofya Müzesi. Evet, buraya gitmelidir. Ayasofya Müzesi tarihi bir yapıdır. Tarihi eserler orada sergilenir ayrıca. Cevabımız bunun için D şıkkı olur. Dördüncü sorumuz yine bir eşleştirme sorusu. Yukarıdaki hayvanlar ve hareket şekilleri eşleştirilmiştir. Hangisi yanlıştır? Çizgiler yok. Şıklarda harfler ve sayılar eşleştirilmiş. Buna göre bakacağız. A şıkkında bir C demiş. Bakıyoruz bir kartal, C uçarak demiş. Evet, kartal uçarak hareket eder. Doğrudur. A şıkkını eledim. B şıkkında iki D demiş. Yılan sürünerek demiş. Doğru mu? Evet, bu da doğrudur. Bunu da eledim. C şıkkında üç A demiş. Kelebek sürünerek demiş. Hayır. Kelebek sürünerek hareket etmez. Kelebek uçarak hareket eder. Dolayısıyla bu yanlıştır. Cevabımız C şıkkıdır. dörde de bakalım. Balina dört B demiş, yüzerek demiş. Evet, bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Beşinci sorumuz boşluk doldurma sorusu. Bir metin verilmiş. Metinde bir boşluk var. Yandaki boşluğa hangi ifade gelmelidir diyor. Okuyalım. Çöpe atılan bazı maddeler tekrar kullanılabilir. Maddelerin bu şekilde tekrar kullanılmasına nokta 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 denir. Ne denir? Çöp kutusu denir. Hayır. Atık pil denir. Hayır. Geri dönüşüm denir. Evet. Cevabımız C şıkkı olacak. Maddeler tekrar kullanılabildiği için zaten buna biz geri dönüşüm diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Altıncı sorumuz, aşağıdaki araçlardan hangisi trafikte siren kullanmaz diyor. Siren ne demek? Siren şu demek, bazı araçlar trafikte bazı sesler çıkarır. İşte biz bu seslere siren sesi diyoruz. Bakıyoruz, A şıkkında ambulans var. Ambulans siren kullanır mı? Evet, kullanır. İtfaiye arabası kullanır mı? Evet, kullanır. Polis arabası tabii ki kullanır. Ama otobüs siren kullanmaz. Cevabımız D şıkkı olur. Basit bir soruymuş bu da. Yedinci sorumuz bir bilgi sorusu ama hayatımızı kurtaracak bir bilgi sorusu. Sorumuza bakıyoruz. Evlerinde gaz kaçağı olduğunu fark eden Yusuf hangi numarayı aramalıdır? Evlerinde gaz kaçağı var. Doğal gaz kokusu geliyor. Ne yapmalı? yüz yetmiş sekizi mi aramalı? yüz seksen yediyi mi? yüz yetmiş yediyi mi? yüz elli altıyı mı? yüz elli altı zaten jandarma değil. yüz yetmiş yedi orman yangınları, bu da değil. Evet, cevabımız yüz seksen yedi olmalı. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Sekizinci sorumuzda üç tane ifade verilmiş. Yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri yanlıştır diyor. Papatya bahçe bitkilerinden biridir. Papatya bahçe bitkisi değildir. Yabani bitkidir. Birincisi yanlış. İkincisi kertenkele evcil bir hayvandır demiş. Kertenkele evcil bir hayvan değildir. O da yabani bir hayvandır. İki de yanlıştır. Üçüncüsü koyunlar et yiyerek beslenir. Hayır, koyunlar et yemez. Koyunlar ot yiyerek beslenir. Bu da yanlıştır. bir, iki, üç hepsi yanlış. Cevabımız D şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuzda günler verilmiş. Yukarıdakilerden kaç tanesi dini günlerdendir diye soruyor. Bakıyoruz. Anneler günü dini gün müdür? Hayır. Öğretmenler günü dini gün müdür? Bu da hayır. Doğum günü dini gün müdür? Tabii ki hayır. Arife günü dini gün müdür? Evet, Arife günü dini gündür. Arife günü ne demek? Bayramdan, Ramazan bayramından, Kurban bayramından bir önceki güne biz Arife günü deriz ve bu dini günlerimizden biridir. Bu günlerde bol bol dua ederiz. Sadece bir tanesi dini gündür. Cevabımız D şıkkıdır. Kaç tanesi diye sorduğu için cevap birdir, D şıkkıdır diyoruz. Onuncu sorumuza geçmeden önce bir önceki videomuzun son sorusuna bakıyoruz.
Bir önceki videomuz matematik dersinden yine on soruluk bir deneme çözmüştük. Ekrandaki bu soru o videomuzun son sorusuydu. Bu sorunun cevabını vermemiştim. Şimdi veriyorum. Yarım saatte yirmi altı adım yol giden bir kaplumbağa bir saatte kaç adım yol gider? Şimdi yarım saatte yirmi altı adım yol gidiyormuş. E diğer yarım saatte de yirmi altı adım yol gider. Değil mi? Toplamda bir saatte bu kadar yol gider. Yani bu ikisini ne yaparız? Toplarız. Bu kadar basit. Hemen toplayalım. yirmi altı artı yirmi altı. Toplama işlemi yapacağız. Topluyoruz. altı altı daha kaç yapar? altının üstüne altı tane sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altının üstüne sayıyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinin ikisini buraya yazıyoruz. Elde var bir diyoruz. iki, iki daha kaç yapar? beş, dört yapar. Bir de elde var beş. Cevabımız elli iki olur. yirmi altı ile yirmi altıyı topladık. Cevap elli iki dedik. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Doğru cevaplayan arkadaşlarımızı yürekten kutluyoruz. Şimdi onuncu sorumuza bakıyoruz. Ve onuncu sorumuz, bu soruyu siz cevaplayacaksınız. İfadeler verilmiş. Mevsimlerle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bir yılda dört mevsim vardır. Temmuz yaz mevsiminin ayıdır. Ağaçlar yapraklarını sonbaharda döker. İlkbaharda göçmen kuşlar sıcak yerlere gider. Bu ifadelerden hangisi yanlış? Dikkatli bir şekilde bir kez daha okuyun ve sorumuzu cevaplayın. Cevabı ne yapıyorsunuz? Aşağıya yorumlar bölümüne yazıyorsunuz. Yorumlar bölümüne her zamanki gibi videomuzla ilgili, videolarımızla ilgili görüşlerinizi de yazıyorsunuz. Can dostlarım, yirmi soruluk denemelerde çözeceğim. Hatta yaz tatilinde neler yapabiliriz bununla ilgili videolar hazırlayacağım. Sizler için okuma setleri tavsiyesinde bulunacağım. Kutu oyunlarının tavsiyesinde bulunacağım. Önümüzdeki günlerde güzel etkinliklerle karşınızda tekrar olacağım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Kalınız sağlıcakla.